Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma, evime. Fatma Hanım güzel bir Kars ketesiyle karşınızda. Şimdi malzemeleri masaya koydum. Birlikte yapacağız, bakacağız. Fatma Hanım Kars ketesini nasıl yapacak? Ben bazı videolarda görüyorum arkadaşlar. Kars ketesi öyle olmaz. Biz Kars ketesini o şekilde yapmayız. Poğaça hamuru gibi hamur yoğuruyorlar. Ondan sonra da Kars ketesi diyorlar. Hakiki Kars ketesi oklavayla açılır. Büyük yufka açılır. İçine yağ sürülür. Şimdi onları aşama aşama göstereceğim. İlk önce hamurumuzu yoğuracağız arkadaşlar. Bu arada videolarımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolar size gelecektir. Ben sizden tek ricam videolarımı izlerseniz sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Like bırakmayı unutmayın. Yani bir yorum iki yorum da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bakıyorum. Biz yemek tarifi veriyoruz. Videolarımız pek izlemiyor ama dedikodu videoları oldu mu çok izleniyor. Dedikodu videoları oldu mu çok izleniyor gerçekten. Yani bizim videolarımızda izleyin. Biz tarif veriyoruz. Bazı arkadaşlarım da öyle şey yapıyor. Hani bazı videolar izlemiyor. Bizim videolarımız neden izlemiyor? Çünkü biz dedikodu videosu değiliz. O yüzden bizim videolarımızı izlemiyor. Ama dedikodu videosu olsaydı izlenirdi. Benim kanalım seviyeli kanal. Bu şekil. Bunlar da demek istiyorum. Artık bunu içimden yani atmak istiyorum. Bakıyorum yani dedikodu videoları çok izleniyor ama bizim videolarımız pek izlenmiyor. Sizden tek ricamız videolarımızı izlerseniz bizim videolarımız yemek videosu, dedikodu videosu değil ama dedikodu videosu olsaydı çok izlerdiniz. Bundan da eminim. Bunları da demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi birlikte hamuru yoğuralım. Bakalım Fatma Hanım Kars ketesini nasıl yapacak. Size iyi seyirler diliyorum. Bana da kolay gelsin. Şimdi ben Kars ketesi için şöyle 1 kilo un kabıma koydum. Yine meşhur böyle pembiş kabıma koydum. Arkadaşlar. Şu kadar. Ben yaş maya kullanıyorum. Kuru maya da olabilir. Ben bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı maya. Çok mayla hamurda olmaz arkadaşlar bu.
Bir su bardağı süt. Sütüm de soğuk süt. Fark etmez. Bir de tuzunu da ekleyelim. Şöyle bir yemek kaşığına yakında tuz. Tuzu kenar kısımlarına döküyorum. Tuzu direkt mayanın üzerine dökmüyorum arkadaşlar. Çünkü maya ile buluştuğu zaman. Şimdi burada da alabildiği kadar suyum var. Bardağın dibindeki süt gitsin diye. Şimdi birlikte yoğuralım. İlk önce hamuru yoğuralım. Ondan sonra iç malzemesini kavuracağım. Suyu da kontrollü bir şekilde eklerseniz hamurunuz yumuşak da olmaz, sert de olmaz. Ketenin hamuruna yağ konmaz arkadaşlar. Süt koyabilirsiniz ama yağ koyulmaz hamuruna. Şimdi ketemin içini kavurmak için şöyle tavamı aldım ocağıma. Tereyağı koydum 2 yemek kaşığı. Tereyağı erisin. Bir yandan içine süreceğim tereyağını koydum. Bu erisin, içine tekrardan sıvı yağ ekleyeceğim. Bu kadar iç yeterli. Toplamda 3 su bardağı un koydum. Bu arada şöyle tereyağlarım var. Küçük küçük tereyağları. Bunları açtım, kullandım.
Şöyle yarım kase de sıvı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu sade tereyağlı olmaz. Hamurumu da yoğurdum. Dinlemeye bıraktım. Hemen iç malzemesini hazırlayacağım. Bu arada ocağı yakmışım sanıyorum. Ocağım yanmıyormuş. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım arkadaşlar. Yeterli. Çünkü bunu bazı arkadaşlar mesela görümcem yapınca tatlı olan da yapıyor. Mesela tuz koymuyor, tatlı şeker koyuyor. Tatlı olan da güzel oluyor ama ben tuzlu olanı, çocuklarım tatlı olanı yemiyor. Şimdi bunu kavuracağım. Yağım da erisin. Yağ da içine süreceğim yağ arkadaşlar. Şimdi yağ, tereyağını ilk önce eriteceğim. Sonra sıvı yağını koyacağım. Tekrardan yapmaya başlarken görüşelim. İçini kavurdum arkadaşlar. Undan kavurdum. Şimdi altını kapattım. İçi bu şekilde kavrulur. Çok kızartılmaz. Sade un kokusu gitsin diye kavurdum. Yumuşaklığı da böyle çok kuru olmaz iç malzemesi. Çok fazla yapmadım. Ben göz kararı yaptığım için bu bize yeterli. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Ben de bezelerimi alacağım. Bu şekil yağım da eridi. Tereyağını erittim. İçine de bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bunu ara katmanlarına sürmek için. Hamurum birazcık dinlendi. Şöyle 5 tane bezem oldu. Yani 5 tane kete yapacağım ben bunu. Çok az. Şöyle kabıma un serpeceğim. Bunları buraya alacağım. Hemen üzerine kapatacağım ki hamurumun üzeri kurumasın.
Yufkamı güzelce açtım büyük. Şimdi hemen eritmiş olduğum tereyağla sıvı yağı şöyle içine serpeceğim. Şöyle kenara alalım. Fırça yardımıyla şöyle. Şu tarafı böyle alacağım arkadaşlar. Tekrar fırçayla yağlayacağım burayı. Şu kısmı da aldım. Şimdi kavurmuş olduğum içten koyacağım. Bizim ketemiz bu şekil arkadaşlar. Biz Kars ketesini böyle yaparız. Hemen şu kısmı şuraya getireceğim. Şöyle zarf şeklinde bir araya getireceğim. Bunu tepsiye alacağım.
Son yufkamı da açtım arkadaşlar. Son ketem. Şöyle bunu da yağlayalım. Ben iç malzemesini çok fazla koymadım arkadaşlar. Yapmak isteyen iç malzemesi çok da koyabilir. Şöyle zarf şeklinde böyle. Bizim ketemiz bu. Hamuru çok kuru da olmaz, sert de olmaz, yumuşak da olmaz. Börek hamuru gibi yoğurursunuz, yaparsanız arkadaşlar. Hamurum da çok güzel dinlendi. Şimdi bunlara üzerine birazcık yumurta süreceğim. Fırınımı da 200 derece ayarlayacağım. Hemen pişireceğim. Hemen soframı temizledim. Tepsilerimi aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle üzerine çok hafif yağ süreceğim fırçayla. Bir tane yumurta sarısı, içine de bir yemek kaşığı süt koydum. Şöyle güzelce çırpalım. Yoğurt da olur. Ben süt koydum. Hemen fırçayla üzerine sürelim. Fırını da 200 dereceye ayarladım.
Hamurum da çok güzel dinlenmiş. Birazcık da tepsi de şey oldu, dinlendi. Bizim ketemiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çatalla da bir iki tane delik açalım. Daha güzel kabarır. Üzerine çörek otu vesaire bir şey dökmeyeceğim. Asıl Kars ketesi bu. Şimdi hemen fırına koyacağım. Isıtılmış fırına koyacağım. Fırını ısıtacağım şimdi. 200 derecede pişireceğim. Evet arkadaşlar, ketelerimi pişirdim. Şöyle sofra bezini de üzerine kapattım biraz yumuşasın diye. Şimdi çok da güzel olmuşlar. Çok güzel kızardılar. Gerçekten altı üstü çok güzel olmuş. Çok sıcak. Şimdi bir tanesini şöyle keseceğim. Şöyle kenara alalım. Şöyle doğrama tahtasının üzerine bir tane alacağım. Şunu keseceğim. Şöyle dörde böleceğim arkadaşlar. Bakın. Kat kat olmuş. İç malzemesi de çok güzel olmuş. Yağ kıvamı tam karalınca olmuş. Gerçekten şöyle tabağıma da alacağım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bizim Kars ketemiz bu arkadaşlar. Gerçek Kars ketesi bu. Yufkalar açılarak aralarına yağ sürülüp unla iç malzemesi kavrularak bu şekil kete olur.
Bu şekilde deneyin. Pişman olmazsınız. Gerçekten pişman olmazsınız. Gerçek Kars ketesi bu. Malzemesini de açıklama kısmını yazacağım arkadaşlar. Videomun altına açıklama kısmı var. Oraya yazacağım ne malzeme kullandım. Yaparsanız pişman olmazsınız. Biz yıllarca bunu yapıyoruz. Annem de, anneannem de, büyüklerimiz de bunu gördük. Bizim Kars ketemiz bu. Farklı farklı Kars ketesi yapanlar var ama gerçek Kars ketesi bu. Bunu da söylemek istiyorum. Gerçekten çok şahane oldu. Bakın. Ne diyelim arkadaşlar? Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz Fatma'nın Mutfak Hayatında kalın. Sizleri seviyorum. Şahane oldu. 5 tane kete oldu. Kullandığım un ölçüsüyle. Ben fazla bir şey yaptığım zaman mıncık mıncık yapmak istemiyorum. Böyle bu şekilde göstereyim. Şimdi acıktım da zaten. Çayımı da demledim. Yanına çayla oturup yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.